Şimdi yedi bin kilometre uzaktan Türkiye'ye ellerini kollarını sallaya sallaya geliyorlar. Bu yaşlı kadın değil, genç kadın değil, çocuk değil, eli silah tutacak gençler geliyor Türkiye'ye. yedi bin kilometre uzaktan geliyor. Kim getiriyor bunları? Ellerini kollarını sallaya sallaya Türkiye'ye gelen bu mülteciler hangi amaçla getiriliyor? İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya aynı bu sözleri söylüyor. Diyor ki yedi bin kilometre uzaktan Türkiye'ye niye geliyor bunlar? Sayın İçişleri Bakanı, bu sorunun cevabını bilmiyor musunuz? Biliyorsunuz. Bu alçaklar yıllar sonra Türkiye'yi işgal etmek için işte bu alçakları getiriyorlar. İçinde masum, korku dolu bir şekilde ülke değiştirmek isteyenler var. Yan ülkelere, komşu ülkelere değil, birçok ülkeye atlayarak Türkiye'ye geliyorlar. Ve İran'dan lojistik olarak Afganlar Türkiye sınırına getiriliyor. Burada soru bir. Türkiye sınırlarındaki mayınlar neye söküldü? Suriye'deki özellikle Suriye sınırımızda o tarihte mayınlar söküldü. Sonra Suriye işgal edildi. Artı bu Suriyeliler Türkiye'ye girdi. Eli silah tutan, içinde yabancı istihbaratların olduğu milyonlarca insan Türkiye'de ve birçoğu bulunduğu noktadan Türkiye'nin çeşitli yerlerine dağılmış. Nerede oldukları belli değil çoğu. Burada Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ çok ciddi iddialarda bulunuyor. Afganistan'a gittiğimiz zaman on bir Eylül düzmecesi Amerika Birleşik Devletleri'nin kendi ikiz kulelerini kendilerinin yıkmasının adı altında Usame Bin Laden dedikleri o tarihteki ucube kendi yarattıkları isimle on bir Eylül sonrası terörizmle mücadele diye Afganistan'a çökmediniz mi? Afganistan'a çöktünüz. Sonra Afganistan'daki o mevcut sistem neyse artık Afgan yönetimi ve bunlarla birlikte Afganistan'ı yok ettiniz. Enerji sistemlerine el koydunuz ve oradaki mevcut yapıya devrettiniz. Ve oradaki size hizmet eden Afganlılar siz çekilince uçaklarınıza binip şapır şapır dökülmeye başladılar ve onlar kaçtı ve Türkiye'ye geldiler. Türkiye'ye gelmese de size destek verdiniz. Türkiye mülteci toplama deposu değildir. Türkiye dünyanın çeşitli yerinden gelen mültecilerin barındırma ve Türk insanın haklarını gasp ettirme yeri değildir. Misafir olan misafir olarak gelir, daha sonra stabil olunca çeker gider. Apayrı bir soru. Türkiye'den Avrupa'ya kaçmaya giden, kaçmak isteyen, Türkiye'den Avrupa'ya gitmek isteyen mültecileri neden tutuyorsunuz? Bırakın insanlar madem hayalleri var Avrupa'ya gitsinler. Bunları neden yakalayıp geri Türkiye'ye getiriyorsunuz? Hangi mantıkla hükümet bunu yapıyor? Geri kabul anlaşması derhal çıkılmalıdır, iptal edilmelidir. Türkiye'den gitmek isteyen mülteciler serbest bırakılmalıdır. İstedikleri ülkeye gitme haklarını, özellikle bu demokrat haklarını, demokratik haklarını yerine getirmelidir, engellememeniz gerekir. Ve baktığımız zaman da Türkiye'deki mülteciler artık gönüllülük esasına göre diyorsunuz ama Bazen gönüllülük esası, bazen stabil bölgeye gitmesi için cebren geri gönderilmelidir. Onların huzurlu, güvenli bir şekilde yaşayacağı alana gönderen ölsün öldürülsün demiyoruz. Ama Türkiye'de kalkıp hizmet dediğimiz zaman sağlıkta, eğitimde, ulaşımda, gıdada, her konuda benim vatandaşım Türk insanı perişan bir konumdayken, benim vatandaşım enflasyon altında inim inim inlerken birinci derece bu insanlar tüm hizmetlerden böyle özellikli sıralardan ilk başta onlar hizmetten istifade ediyorlar. Sonra ikinci sınıf muamelesi görerek benim vatandaşım hizmet alıyor. Lütfen buna bir çözüm bulmak lazım. yedi bin kilometre uzaktan bu insanlar niye geliyor sorunuzun cevabını vermek istedim Sayın Bakan. Yani bu insanlar bilinçli olarak getiriyorlar. Türkiye'de daha farklı zamanlarda yeni planlar yapmaya çalışıyorlar. Bu gelenlerin tamamı tarikatlar ve cemaatlerden geliyor. Türkiye'de son on beş yirmi yılda tarikat ve cemaat sayısı yüz misli artmıştır. Yani baktığımız zaman da çok büyük bir tehlikenin içerisinde olduğumuzda lütfen görün. Başarılı çalışmalar yapıyorsunuz, müdahale ediyorsunuz, mücadele ediyorsunuz. Sayın Ali Yerlikaya, sizi takdirle takip ediyoruz. Ama bu konuda çok önemli bir konu. Bunu da dipnot olarak koymakta fayda var.